Agedemo'dan şaşırtan bir oyun. AygırPower çok iyi hasar bıraktı. Kill gelmedi. Bayağı güzel hasar bence round başı için. Üstüne denedi. Bir kere daha ama hayır. AygırPower'dan çok iyi. Roundlarda biraz zor bence. Biraz şaşırtma olayıydı o derken işte AygırPower'dan yine headshot geldi. Şimdi AygırPower 6-3'e getirdi böylelikle, beni duymuşa benziyor. O denedi. Bir kere daha ama hayır. AygırPower'dan çok iyi headshot. İkinci headshot da geldi. G-Esports 2-0 öne geçiyor böylelikle mücadelede.
Tebrik bir round bu arada.
AygırPower. Yani Agedemo'dan şaşırtan bir oyun.
Vazgeçin
AygırPower çok iyi hasar bıraktı ama sağlığı çok az. Red Kanun burada ama AygırPower 2-1. Geçtiğimiz turnuvanın neden peki flash attılar kimsenin dediler sence? Biraz garip bir oyun bu.
Garip bir oyun oldu.
Oo, çok iyi headshot bu arada.
Sağlam da baktılar. Aygır.
Evet, Aygır bu round'u alacak bence şu an.
Bana doğru geliyor. İyice özgüvenli.
Gayet baskın 37'ye kadar düşürdü. Bir mermi uzaklığında sadece, çünkü kafasında da kafa maskesi var. Hasarı bir hayli yüksek ama yetmedi o bir mermi. Ve şimdi Mazgaş'ın üstünde başlattığı hasarı bitiriyor. G-Esports 1-0 öne geçiyor Çölkamp. Kill gelmedi. Bayağı güzel hasar bence round başı için. Mazgeç bu hasarı tamamladı. Şimdi Aygır Twister ilk etapta vurmayı başardı. Mazgeç karşısında Aygır çok iyi pozisyon.
Aygır.
Bu mouse hak edebilir bu arada, bu tartışılır. 6.